Merhabalar tekrar. En son çözdüğümüz sorunun yan tarafındaki soruyu istemiş bir arkadaşımız. Sorumuz 10. soru şu şekilde gözüküyor mu? Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiş. A var arkadaşlar. A'nın sağında eksi B, solunda B değerlerini almış ve kendisi de FA'da B olmuş. X eşittir A noktasında süreklidir diyor. 3 tane öncül vermiş. Öncelikle başlayalım. Arkadaşlar bu fonksiyonu yazarsak çok daha rahat. Tabi görsel olarak da gözüküyor ama şuraya ben bunu yazarsam fx'imiz şöyle arkadaşlar. X'ler A'dan küçük eşitken B çıkmışlar. X'ler A'dan büyükken de eksi B çıkmışlar. Bizim fonksiyonumuz bu normal şartlarda. Şöyle fx diyelim buna biz. Fx normalde böyle bir şey arkadaşlar. Diyor ki f kare. Arkadaşlar A'nın sağından geldim B, karesini aldım B kare. Pardon, A'nın solundan geldim B, karesini aldım B kare. A'nın sağından geldim eksi B arkadaşlar. Yine karesini aldım. Eksi B'nin karesi B kare. Demek ki f kare her türlü arkadaşlar sürekli oluyor. Bu noktada çünkü A koyunca da B çıkıyor. Karesini alınca B kare. Birinci öncül kesinlikle cepte. F küp neden olmuyor arkadaşlar? Gittiniz solundan geldiniz. B küpünü aldınız. B küp. Sağından geldiniz. Eksi B küpünü aldınız. Eksi B küp. B küp eksi B küp eşit olmak zorunda değildir arkadaşlar. O yüzden bu gitti. Mutlak değer fx isterseniz <coughs> affedersiniz. İsterseniz sağına soluna bakarsınız arkadaşlar. A'dan daha büyük değerler için eksi B oluyor ama mutlak değer olduğu için B olur. A'dan küçük değerler için zaten B, kendisi de A noktasında B çıkmış. Mutlak değerde de yine süreklilik olur. Cevabımız 1 3 olur. Ya da dersiniz ki bir şeyin mutlak değer x'ini nasıl buluyorduk biz? Diyorduk ki y ekseninin altında kalan parçayı alıyoruz. Bu parçayı buradan koparıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Bakın şu an kendisi sürekli bir fonksiyon oldu arkadaşlar. Bu şekilde de çözebiliriz. Ama burada kare olduğu için eksi b ve b'nin karesi aynı çıktı. Küp olduğunda çıkmadı. 2 numara o yüzden elendi. Mutlak değerde b ve eksi b de yine birbirine eşit çıktı diye de düşünebilirsiniz. Böylelikle cevabımız Ceyhan olur. Umarım soran arkadaşı aydınlatmış olmuşumdur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.